Herkese selam. Bugün Ephesus'tan bir kargom geldi. Ee, gerçekten bu seriyi genel olarak okumayı çok istiyorum ama bir türlü fırsat olmadı. Hemen açıp geliyorum, size de göstereceğim. Şimdi açtım. Burada iki tane kitap var. Bu da Bülbül Kapanı üç şekilde. Benimki yan baskısız. Çünkü benim ilk Bülbül Kapanım da yan baskısı olduğu için bunu da böyle tercih ettim. Hatta ilkini ben kutulu set olarak almıştım. Onu da zaten incelemiştik beraber. Daha sonra ise burada bir de Bülbül Kapanı iki var. Çünkü dediğim gibi sadece bende birinci kitap vardı. iki ve üçü de birlikte geldi. Şimdi kitapları daha yakından beraber inceleyelim istiyorum. Üçüncü kitap yakından bu şekilde. Kapak tasarımı falan gerçekten çok güzel duruyor. Yandan böyle. Cildini çıkaralım, ciltsiz haline bakalım. Ciltsiz hali de yakından bu şekilde. İçerisinden bir de poster çıktı. Bir de bir posterimiz var. Ayrıcımız da bu şekilde. Üçüncü kitap bu şekilde başlıyor. Şimdi biz bir de ekstra olarak ikinci kitabı yine beraber inceleyelim istiyorum. Bu şekilde bir ayrıcımız var. Posteri de bu şekilde. Arkada Ahuzar'ın dövmesini görüyoruz. İkinci kitabın ciltsiz hali de yine böyle. İç kapağı, kapağı da aynı. Benim iki kitaplık Bülbül Kapanı kargom bu şekildeydi. Ee, şunu düşünüyorum. Sizce okumak için dördüncü kitabı da beklemeli miyim yoksa hemen başlamalı mıyım? Dediğim gibi daha ben bunu galiba geçen sene ilk bölümümü Wattpad üzerinden okumuştum. Sonra geç fark etmiştim. Daha sonra da hani kitap olarak okurum diye bir köşede bekletiyordum. Sizce hemen başlamalı mıyım yoksa biraz daha beklemeli miyim? Ee, videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.